Merhabalar. İzmir'de olan Seferihisar'da e, fay hattı, Seferihisar'da başlayan altı nokta sekiz depremin bulunduğumuz Kahyaoğlu Plaza'daki verdiği etkiyi görüyorsunuz. Ya bunun anlamı yok. Yani anlatılamaz bu. Bu anlatılabilecek bir şey değil. Bu rezillik. Yani iki yıllık bir binada böyle bir şeyle karşı karşıya olmamız anlatılamaz yani. Görüyorsunuz. Duvarlar patlamış halde. Görüyorsunuz. Yani e, resmen bizim canımızla oynamışlar. Ve burası plaza olarak geçiyor. Yani üst düzey insanların, ofislerin olduğu bir iş merkezi. Görüyorsunuz duvarları. Görüyorsunuz. Deprem yönetmeliğine uygun bir alanmış burası. Görüyorsunuz. Ekipmanlarımızı zor kurtarıyoruz şu anda. Ve bina boşaltılmış halde. Burası da bizim stüdyomuz. Görüyorsunuz. Ve bizim çekimlerimiz var. Ailelerimiz buradayken bu durum olsaydı ne olurdu? Zaten ailemiz buradaydı. Nasıl kaçtıklarını bilmiyorlar. Bakın. Banyomuzun hali. Görüyor musunuz? Resmen banyoda biri olsaydı şu anda büyük ihtimal yoğun bakımdaydı. Şu anda yoğun bakımdaydı. Görüyorsunuz stüdyonun duvarları. Ve benim ee, çok pahalı ekipmanlarım var burada. Bakın duvarın haline bakın. Bakın nasıl patlamış her yer. Bakın görüyor musunuz? Ve e, yani burası plaza. İki senelik bir plaza. Halimizi görüyorsunuz.
Buradan buraya.
Ve bu binada üst düzey yöneticiler var. Üst düzey firmalar var. Avukat ve doktor büroları var. Görüyorsunuz.
Tamam ya.
Rezillik.